Geçmiş olsun İspir'im, geçmiş olsun Çamlıkaya'm. Dün bir felaket yaşadık, sel felaketi yaşadık. İspir Çamlıkaya'da yapılan bir H E S, H E S barajımız var. Burada kaybolan bir kardeşimiz var. Dün akşam saat altıdan beri tüm kurumlarımız hep burada. Sayın Kaymakamım burada, İl Jandarma Alay Komutanım burada. Kurumlar, Büyükşehir araçları, İspir Belediyesi'nin araçları hep birlikte burada mücadele ediyoruz. Gerçekten çok ciddi bir felaket yaşandı burada. Şu anda bile çalışmalarımız devam ediyor. Biz dün akşam saat altıdan beri buradayız. Halen de Sayın Kaymakamım da burada, İl Alay Komutanımız da burada. Bizler hep burada ekip olarak buradayız. İnşallah tek bir hedefimiz var. Burada içeride kalan kardeşimizin bir an önce sağ salim kurtarmak.
Öncelikle Çamlıkaya ve İspir'imize geçmiş olsun diliyorum. Dün akşam saat altı civarlarında önce dolu, sonra da peşinde yağmur. Çok kuvvetli bir sel felaketi yaşadık. Gerçekten e, burada H E S çalışması da var, H E S tünel var. Tünelde bir vatandaşımız şu anda kayıp durumda. İnşallah sağ salim bulabiliriz inşallah. Tünelin dışında da olabilir. Akşama bu yana çalışıyorlar. AFAD geldi, alay komutanı geldi, kaymakamımız geldi. Varlıktan hep devamlı aranıyor, soruyor. Allah'a şükür olsun. Devletin makineleri burada, Büyükşehir burada, İspir Belediyesi burada. Tüm kurumlarımız canla başla çalışıyorlar. Afatımız çok büyük. Yollar gitmiş, elektrikler yok, elektrik direkleri devrilmiş, kanalizasyonlar gitmiş, sularımız kesik. Gerçekten bir zor, zor durumda bir Çamlıkaya şu anda. Aziz mübarek Cuma günü elimizi yüzümüzü yıkayacak suyumuz dahi yok. Ama inşallah devletimiz güçlüdür. Devletimiz bunun üstünden gelecektir. İnşallah bu afatla bir daha Cenab-ı Allah göstermesin. Diyecek fazla bir şeyimiz yok. Her şey meydanda. Uzaktan yakından gelen, yardımcı olan herkese teşekkür ediyorum.
Alfa. Alfa havruya.
Metin. Metin. Keşke para taksadık para. Abicim lütfen. Abi baret varsa baret takın lütfen, şu an sıkıntı içinde abi.
Ha, oraya girdi kesin mi aşağı gitmiş olmasın?
Müdür Bey, o ikinci arkadaş var yaralıydı. Ambulanslar burayla ilgilen şantiye şefi var.
Benim.
Şimdi onu gönderecekler.
Buradayım, buradayım, buradayım. Ben geldim, buradayım.
Ha gelmiş.
Şimdi şöyle. Burada bizim jeneratörümüz var.
Tamam.
Hep tarafa. Yusuf. Yusuf. Gel.
O zamana kadar. İnşallah o ilk ekip bir girsin. Alo Davut. Ya vali.
Gel geri ya.